Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni ikon paket çekilişimiz başladı. Arkadaşlar bir kişiye bir ikon paket çekilişimiz hala devam ediyor. Çekilişe katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Arkadaşlar çekilişimiz 30 Temmuz'da YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize dediğim gibi katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir hileli top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar krallar kardeşlerim, hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün Legends Box Draw'dan efsane top açılımları yapacağız. Daha doğrusu arkadaşlar bildiğiniz üzere yeni bir seri başlatmıştık ve geçtiğimiz videolarda da göreceksinizdir. Zaten ikon top açılımı olsun, diğer Legends top açılımları olsun. Arkadaşlar bugün yabancı kanalların arkadaşlar bildiğiniz üzere efsane hileleri, bug'ları var. Resmen hile. Adamlar tek de buluyor ya. Bugün arkadaşlar onları beraber izleyeceğiz. Ben de bugün izleyici modundayım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce bir kardeşimize bir ikon paket çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz arkadaşlar katılmak için ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman arkadaşlar laf fazla uzatmadan hemen Legends top açılımlarımıza, efsane top açılımlarımıza, hilelerimize geçelim. Evet arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Bakalım tekte bulabileceğiz mi? Ben de arkadaşlar 3-4 tane video düzenlediğim için yani nerede ne çıkacak ben de bilmiyorum. En az sizler kadar heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar sizler bu top açılımlarından hangisini buldunuz? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bildiğiniz üzere her pazartesi günü Legends'ler yani efsaneler değişiyor. Aslına bakarsanız bu daha iyi oluyor. Çünkü çoğu kişinin GP'leri tüm Legends'leri bulmasına yetiyor. Çünkü GP arkadaşlar artık yani kolaylıkla kasabileceğimiz bir para birimi olduğu için yani pek de önemsenmiyor artık. Bakalım tekte, bakın tekte bulabilecek mi derken abi ya bu da olmaz ki ya. Vallahi helal olsun ya. Kur'an çarpsın. Adamlar bu işi biliyor ya. Resmen hilesini bulmuşlar ya. Bakın tekte. Sizler de arkadaşlar bu taktikleri deneyebilirsiniz. Hem de Bergkamp'ı buldu ya. Vallahi helal olsun. Kutunun en iyisini buldu. Bir de orta saha Saul geldi.
Helal olsun ya. Vallahi cidden denilecek bir şey yok. Bugün arkadaşlar iki tane video gelebilir. Dün de iki tane video geldi. Birisi arkadaşlar 26. yıl özel kampanyayla. Diğeri de arkadaşlar PES 2022 ile alakalı bir bilgilendirme videosu hazırladım. O videoları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şöyle devam edelim. <clears throat> Aynen abi ya, kutunun en iyi oyuncusu, yani en iyi Legends'i. Legends konusundan en iyisi oyuncusu denirsek olmaz. Çünkü Ronaldo var. Hepsinden iyi. <laughs> Yani level olarak hepsinden iyi. Vallahi cidden helal olsun. Sizler arkadaşlar dediğim gibi bu top açılımlarını yaptınız mı? Eğer yaptıysanız hangi isimleri buldunuz? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Böyle efsane hileli top açılımlarının gelmesini istiyorsanız güzel bir like patlaması ve yorumlarda da bekliyorum arkadaşlar. Abi ne yapıyorsunuz ya? Vallahi cidden helal olsun ya. Tekte mi gidiyoruz? Hep tekte gidiyoruz ya. 2'de 2. Helal olsun ya. Kur'an çarpsın. Adamlar biliyor bu işi ya. Pirlo geldi. Defans orta saha oyuncusu. Juventus'un vazgeçilmez ismiydi. Pirlo. Vallahi cidden helal olsun. Denilecek bir şey yok. Gördüğünüz üzere arkadaşlar taktikler, hileler, efsane, efsaneler konusunda işe yarıyor. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere her perşembe günü ikon, taktikli ikon top açılım videolarımız geliyor. Kaçırmayın derim. %100 işe yarayan taktikleri arkadaşlar sizlere göstertiyorum. Dediğim gibi kaçırmayın. Abi adam Pirlo'ya tek attı. Şimdi bakalım Puyol'a da mı tek atacak? İzleyip görelim. Oynat bakalım. Vallahi cidden istediğiniz oyuncuyu tekte bulma gibi bir şey olur Pirlo'ya girdiği için. Yani bakalım Pirlo'ya diyorum. Puyol'a tıkladığı için. Olmadı ama deneyip göreceğiz. İlk taktiği olmuştu. Tek atmıştı hem de. Abi olmadı ama siyah topunu da gene buldu 8 numaralı Manchester City'den. Sterling mi? Yo, İlkay geldi. Sterling kaç numaraydı? 7 numara olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. 17 numara De Bruyne. Sterling ya 7 numara. Abi öyle bir şey ya. 10 numara mıydı yoksa? Cidden unuttum ya. İnsanlık hali olabilir. Tüm herkesin forma numaralarını da aklımda tutamam yani. Hemen şöyle bakalım. Abi adamlar biliyor ya. Vallahi biliyorlar ya. Yani bu işi resmen çözmüşler ya.
Bakalım Bergkamp'ı bu kardeşimiz bulabilecek mi? Vallahi cidden helal olsun. Denecek bir şey yok abi. Başka ne denilebilir ki? Ben de arkadaşlar bunları yapıyorum ve çoğu işe yarıyor cidden. Video bittikten sonra yani diğer top açılımlarında yaptım ve hepsi işe yaradı. Bunlar da arkadaşlar bu videoyu hazırladıktan sonra ben de top açılımı olarak yapacağım. Ve eminim ki %100 çoğu işe yarayacak arkadaşlar. Sizler de deneyerek Legends bulamadıysanız eğer Legends bulabilirsiniz. Efsane bulabilirsiniz. Bakalım. 25.000 GP'mizi ödedik. Abi adamlar 3'te 3 ya. Vallahi helal olsun, billahi helal olsun ya. Bir de PES 2022 çıkarsa güzel bir istediğimiz bir şekilde yeni bir modlu. Kur'an çarpsın çok güzel olacak. Yani PES 2022 tek umudumuz diyebiliriz. Çünkü Matthäus'u da bulduk. Bergkamp'ı da bulduk. PES 2022 arkadaşlar artık değişmesini bekliyoruz. Çünkü yani oyun sıktı ya. Vallahi cidden sıktı. Yani tamam top açılımları sarıyor. Maçtaki görseller sarıyor. Maç yapmak sıkmadı. Yani şuraya bir açıklık getirelim. Yani maç yaparken abi ben mesela Arkalil'le falan maç yaptığımda yani seviyorum maç yapmayı. Güzel. Ama bir turnuva modu eksik. Oyun sıkmadı ama bir turnuva modu eksik. Vallahi cidden bir turnuva modu eksik. PES 2022 bilgilendirme videosunda da buna çok değindim. Şimdi de buna çok değiniyorum arkadaşlar. Turnuva modu eksik. Yani turnuva modu eksik olduğundan da oyunda sarıcılık yok. Yani nasıl sıkıyor? Bir saat oynadı mıydı? Yani oynadığımızda oyun yetiyor. 1-2 saat oynadığımızda oyun yetiyor. Ama turnuva modu olursa yani sabahtan akşama kadar oyun oynayabiliriz. Çünkü yani turnuva modu zaten futbolun en iyi şeyi turnuva değil mi? En iyi mesela Şampiyonlar Ligi bir turnuva, Dünya Kupası bir turnuva. Oynadığımız ligler bile bir turnuva resmen ya. Yani demek istediğim oyunda da bir turnuva modu olsa, herkes böyle çeyrek final, yarı final, final yapsa çok iyi olur. Hatta finalde de atıyorum 5 mesela herkes o turnuvaya giriş ücreti olarak 100 My Club parası verse, toplamda 8 tane takım katılsa, bu 8 tane takım arkadaşlar dediğim gibi 100 My Club parası verdi ve toplamda 800 My Club parası eder. Ve kendi My Club parasını da saydığımızda hadi saymayalım 700 My Club parası eder. 800 My Club parası 700 My Club parası az bir rakam değil arkadaşlar. Ve toplamda bunları birleştirdiğimizde atıyorum tüm herkesi mesela çeyrek finalde yendin, yarı finale çıktın. Yarı finalde yendin, finale çıktın ve finalde de maç yaparsan kazanırsan arkadaşlar atıyorum 800 My Club paranın sahibi siz olacaksınız. Böyle bir şey etkinlik getirse fena olmaz mı? Yorumlar kısmında belirtin lütfen.
Yani benim aklıma gelen bunlar ve çoğu oyunda gördüğüm etkinlik turnuvalarında böyle oluyor para birim olarak. Hem daha çok zarar, hem birinci olmak için daha çok hırslanırız, hem de arkadaşlar hileler de azalmış olur. Bir de hileleri de çözüm buldum kendimce. Yani beraberim veyahut da oyunda bir hata olduğu çözümü olmayacak. Yani kendi fikrim bu. Direktmen çıkan kardeşimiz mağlup olacak. Yani kaybetmiş olacak. O kardeşimiz de mağdur olmayacak. Yani rakip de mağdur olmayacak. Ve gene mi Berkamp? Aynen abi. Video burada sonlandıralım arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hem PES 2022 hakkında hem de arkadaşlar top açılımı hakkında gene sizlere ufak bir bilgi verdim. Ama PES 2022 cidden çok bekliyorum ya. Vallahi cidden dört gözle bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Biraz sessiz kaldık, enerjik kaldık bu video ama olsun. Sabahın köründe hemen dedim uyanayım. Top açılımı bugün bir de bildiğiniz üzere oyun erken açılıyor. Top açılımı falan yapalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.